Kırmızı takım üç, mavi takım iki. Dokunulmazlıkta fark bir. Ve sıradaki isimler Kardeniz, Aysu. İki isim de hazır. Önce salların bağlı olduğu noktada halkayı çıkartıyorlar. Sonrasında düşmeden gelmeleri lazım. Kardeniz düelloyu kazanıp Survivor'da kalmayı başardıktan sonra adeta özgüven tazeledi. Kardeniz şimdi çıktı Aysu. Atletik bir isim. Ama Kardeniz çok da farkın açılmasına müsaade etmiyor. Aysu önde harika atladı. Kardeniz de atladı. Dengedeki kuralı iki takım da biliyor. Aysu tutunmayı başardı. Aysu, Kardeniz tabii rakibini beklemek zorunda. Evet Aysu, bu da bir taktik. Birazcık da tedirginlik yaşadı ama nabzı düşürmek için mi acaba bir taktik yaptı onu bilmiyorum tabii. Aysu geçerken halkadan sert bir darbe aldı. Şimdi Kardeniz Aysu yaklaştılar, olmadı. Aysu bir. Kardeniz masanın üstündeki atışını da dışarı attı. Bu arada Kardeniz bir ışık veriyor. Yani eğer ritmini bulursa atabilir. Ama Aysu da tabii hemen değerlendirdi, iki yaptı. Kardeniz, Kardeniz bir, ikiye bir. Aysu üç yaptı. Avantaj Aysu'da. Kardeniz'in hızlanması lazım. Kaçırma lüksü kalmadı gibi bir şey artık sevgili seyirciler. Aysu son atışını kaçırdı. Kardeniz iki, üçe ikiler Aysu. Aysu attı. Ve sayı mavi takıma gidiyor.
Hadi iyisin, iyisin. Haydi güçlüsün. Bak solu. Tamam hayatım. Kolumu kırıyorum. Gel bir tık buraya o zaman. Bekle sen. Tamam bir tane atsın o kadar.
Normalde yasak yani, o yüzden diyorum.
Ya okey.
Tam atma.
Ya
şey atma karşısına gel.
Bir şey.
Sanki kendiniz hiç yapmıyorsunuz.
Bebeğim Bir tanem yapmıyoruz.
Gelen kıza laf söylüyorsunuz. Ya.
Dün geldin daha görmüyorsun. Elinde kalanları atıyoruz. Niye agresif yapıyorsun ki? Ha, gerek yok abi, atmıyoruz ki. Kural yani.
Kız şey Açıyı yapamadı, onu göster.
Abi attı zaten üç tane üstüne zaten.
Durmayın.
O yüzden diyorum abi sonuna kadar atmasın.
Yağmur niye her şeye itiraz ediyor? Ben anlamıyorum. Yağmur
Ah be parkur iyi geldim ya.
Evet, güzeldi. En azından açılmışsın yani. İkiniz de o şeyde takıldınız.
Filede.
Ayak sokmaya çalıştım o yüzden.
İşte olmuyor.
Ayak zor giriyor.
Zor giriyor hayatım.
Ama bir
ya böyle tutacaksın ya bir ayağını atman lazım ki öteki
Bir ayağını sok bir şekilde, diğerini artık iple çıkmaya çalış.
Zaten şurada niye bekledin ki?
Kızım benim döngem o kadar kötü
direkt giriyor şey. Sen sen nasıl atıyorsun?
Hakikaten çok
yani böyle yan atacağım. Böyle atmak biraz
bekleyince
aslında şöyle yapsaydım ya. Bak şimdi
Cahille kavga etmek dünyadaki sürekli üstüne geliyor, sürekli üstüne geliyor, dinlemiyor. O yüzden hiç konuşmayacaksın yani. Kendi haline bırakacaksın. Doktor kendi haline bırakın.
Cahille kavga etmek.
Ya onlar inanıyorlar. Ve seni de inandırmaya çalışıyorlar.
Üç üçlük eşitlik var dokunulmazlık oyununda ve eşitliği Bozok mu yoksa Yasin mi bozacak? İki isim de hazır. Bozok ve Yasin hızla kendilerini çektiler. Bozok harika bir atak yaptı, öne geçti. Yasin rakibin arkasından geliyor.
Haydi Yasin! Çok iyi.
Bozok. Şimdi parkurdaki liderliğini devam ettiriyor ama Yasin farkı azalttı. Dengede düşmemeleri lazımdı.
Başa dön, başa.
Arkadaşları başa dön diyor Bozok.
Bravo Bozok, bravo.
Bir şey yok Bozok, sakin ol.
Yasin geldi. Bozok da geldi. Başa döndü. Bozok bir. Yasin bir bir. Bozok mekanizmayı zorladı zorladı. Düşecek gibi mi o?
Biraz bombe ver.
Hayır, düşmedi.
Biraz bombe ver.
Yasin iki yaptı. İkiye birler. Bozok geldi. Şimdi Yasin üç, Bozok. Atarsa farkı bire düşürür. Yasin'in son sembolü kaldı. Bozok attı. Yasin attı. Yasin'in sayısı. dört üç.
Güzel eldi.
Bravo.
Güzel sayı.
Yasin çok iyi atış ya. Vallahi tekrar helal olsun kardeşim. Helal olsun. Bravo.
Parkur çok iyiydi bu. Parkur uçtum be.
Ya.
Çok iyiydi parkur.
Sonunda geldin ayağına.
Abi orada çok hızlı girdim. Onun için ayağım kaydı.
Aslında orada öyle girdin ya, orada sakin bekleyebilirdi.
Evet. Ama onun üstünde yavaşlayamıyorsun. Yavaşlandın mı acayip sallanmaya başlıyor.
Bence de yavaşlamamak lazım.
Yani bir kere basıp geçmek lazım. Benim ikinci ayağım yanına çarptı. Dengem bozuldu.
Haydi Berna! Haydi Berna! Haydi!
Un, dos, tres. Ale, ale, ale. Go, go, go. Ale, ale, ale. Un, dos, tres. Ale, ale, ale. Go, go, go. Ale, ale, ale.
Berna! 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 Haydi Berna! Mavi takım dört üç önde.
Aktif parkurda rahat ol.
Skor kafa kafaya gidiyor. İki takım da birbirine henüz farklı bir üstünlük kurabilmiş değil. Ve Aleyna, rakibi Berna. Hazır. Aleyna Berna mücadelesinde Aleyna alırsa eşitlik gelir. Bakalım Berna sayı alacak mı rakibinden? Berna geliyor, Aleyna geliyor. Berna önce atladı engelden, Aleyna da atladı. Müthiş sıcak bir hava sevgili seyirciler. Bırakın koşmayı, yürüyemezsiniz bile bu havada. Berna önde. Ortak engele önce girdi Berna. Aleyna hızlı geçti.
Çok iyisin.
Yani denge tahtasında düşerlerse çok zaman kaybederler. Ve atışlar başladı. Berna bir. Berna. Berna iki bir önde. Aleyna atarsa rakibini yakalar. Aleyna yakaladı. İkişerler. Berna üç yaptı. Aleyna! O kapağı kapatmasaydı düşüyor muydu bilmiyorum. Açınca ne olacak onu da bilmiyorum. Ve ay, inanılır gibi değil. Üçe üçler. Alması lazım artık. Başka çünkü atacak sembolü kalmadı. Atan alır. Aleyna!
Beraberlik var yine dokunulmazlıkta.
Çok rahat alacağımız oyunu verdik ya. Kafayı yiyeceğim.
Hayır.
Ben al onu dedim.
Alma dedik.
Ben al onu al
Ay alma. Kapağı oyna tak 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 vuracak.
Ya bana al onu dedi.
Hayır,
Hayır, hayır. Abi adam demedim yirmi defa almayın.
Onun da benzer kaldı, al onu dediler.
Vuracaksın, düşüreceksin.
Tamam gençler. Olsun olsun. Olsun, çok güzel attın. Boş ver, boş ver.
Çok alacağın oyunu verdi. Ona sinirleniyorum yani. Çok rahat alacağın oyunu.
Evet.